Günaydınlar.
Günaydın.
Hava günlük güneşlik ama dışarısı kaç? Sıfır derece değil mi?
Evet, sıfır derece şu anda.
Donduruyor. Biz e, bir on dakika önce Eskişehir'den ayrıldık. Şimdi e, Afyon'a doğru gidiyoruz.
Afyon Ayazini Kilisesi'ne doğru gidiyoruz.
Evet, Ayazini Kilisesi. E, biz bunu nerede gördük? Aslında bir internette gördük değil mi?
İnternette gördüm.
İnternette çok dünyanın ilk apartmanı falan diyorlar.
Dünyanın ilk apartmanı falan diyorlar.
Biraz e, Afyon'a gelmeden tali yollara sapacağız. E, bakalım biz merak ettik. E, oradan da bir şey çekelim. E, ufak bir görüntüler alalım.
Görüntüleri alalım, değil mi?
E, biz seviyoruz çünkü yani biliyorsunuz tarihi yerleri gezmeyi.
Sizi de ben.
Bu da ben heyecanlıyım yani e, gitmediğimiz bir yer. Aslında bu bölgede çok var.
Evet, ilk defa.
Biz bu bölgeyi çok ziyaret edemedik. E, hedefimiz de yani inşallah baharda bir karavanla gelmek istiyoruz.
Frigya var değil mi? Evet.
Çünkü biraz kalma sorunu var buralarda. Dağınık dağınık şeyler, tarihi yerler. Mesela şey değil mi? Kütahya Çavdarhisar'da bir Aizanoi var. Yani inanılmaz bir şey.
Çavdarhisar'daki evet Ayzanoy var.
Ee, yani Türkiye'de ayakta kalan sağlam tapınaklardan birisi. Yani bir Roma tapınağı sağlam ayakta duruyor.
Alt Mahzen'de dahi
Yani bir inşallah bakalım e, baharda e, bir karavanla değil mi?
Evet.
Jojo'yu almayacağız bu sefer.
Jojo'yu almadan, Jojo'yu almadan, Jojo'yu almadan.
<laughs> Jojo'yu almadan karavanla e, öyle bir Frigya Vadisi.
<laughs>
Ben Aizanoi'yi tekrar görmeyi çok istiyorum. Bu bölgede böyle birkaç yer var. Onlara gitmek istiyoruz. Bugün de şimdi asıl hedefimiz Birgi aslında. Birgi'ye doğru gidiyoruz.
Eğer gidebilirsek bir de Kula'daki Jeopark'a gidelim diye ama
Evet, Kula'daki Jeopark da enteresan. Bakalım onu onu sıkıştırabilecek miyiz araya?
saatimize göre tabii.
Ama şimdi hedefimiz değil mi? Afyon'a gelmeden bir tali yollara gireceğiz.
Evet, şu anda doksan dokuz kilometremiz var.
Ee, enteresan bir kiliseye gideceğiz. Hep beraber keşfedeceğiz orayı.
Saatimizde on bire yirmi var sabah.
on bire giriyor. Erkek, güya erken çıkacaktık ama yani güya bize baksanız sekizde çıkacaktık. on biri bulduk gene. <laughs>
Yani yarıma doğru falan, on ikide yarım arasında orada olacağız.
Evet.
Tekrar yayınlarız Ayşe.
Evet, yol rahat rahat gidiyoruz şimdi. Evet.
Evet, Seyit Gazi yoluna gidiyoruz yani istikametinde.
Ha, evet, yolu da biraz şey yapalım. Nereden sapacağız falan onları söyleyelim. Evet, Eskişehir'den Seyit Gazi yolundan.
Seyit Gazi yolundan gidiyoruz. Fakat sonradan zannediyorum otuz iki, otuz iki kilometre sonra Seyit Gazi Afyon yolundan ayrılıp bir kasaba yoluna gireceğiz. İhtimalen yol çok bu şu anda bu yol e, kaplama, soğuk kaplama denilen e, bir asfalt. E, o daha biraz kötü olabilir ama e, bence kötü olacağını zannetmiyorum. Sonuçta asfalt olsun bize yeter.
Bakalım göreceğiz. Evet, göreceğiz. Evet, oradan tekrar görüşmek üzere.
Bye bye. Neredeyiz Ayşem?
Evet, şeye geldik. Ayazini köyüne geldik.
Ayazini köyüne geldik.
Ayazini köyüne geldik. Hakikaten çok enteresan, güzel restore edilmiş bir köy. Biraz şöyle dolaşalım sokaklarını.
Elim de titriyor, onun için kamera galiba biraz çok oynuyor.
Evet, sen şey...
Şimdi kamerayı öne doğru çevirelim. Evet, burası Ayazini köyü. Köpekler de yatıyorlar. Maşallah onlara.
Güneşe mi yayıldın sen?
Hiç oralı değil.
Evet, e, burası, burayı ben e, bir e, enteresan bir şekilde bir Instagram'da e, görünce e, dikkatimizi çekildi burası. Burası çok turistik bir yer aslında. E, köyün içi de e, turizme hazırlanmış. E, çok da öyle bilmiyorduk. Ben de ilk defa e, bir altı ay, üç ay evvel falan gördüm üzerine. Evet, jandarma koymuş buraya. Çekiyorum.
Ha, tabii tabii dolaşalım bakalım.
Ne yapıyoruz? Köy içine dolaşıyoruz şimdilik.
Evet, biraz gidelim bakalım köy içinde. Güzel.
Ne güzel eski bina bak.
Evet, şu şey, balkon falan çok hoş.
Ya ne kadar başarılı.
İçinde yaşayan sergiler var.
Şey olmuş tabii, burayı yap, elden geçirmişler bu binanın.
Evet evet, hepsi orada zaten e, girişte vardı eski yeni halleri. Bak onu dö- dönüşte çekelim şeyi.
Öyle mi? Ha, görmedim ben.
Eski yeni halleri hep vardı.
Bakın şu ne kadar güzel evler var. Aa, burası gizli gizli kalmış bir e, mücevher bence burası.
Güzel olmuş. Evet.
Bu köy şimdi kış hali olduğu için böyle zannediyorum ama her yerde bir e, tur, turistik e, mekan var. Bakın burada restoran var.
Tahminen evet tahminen yazın çok daha şey hareketli oluyor buralar.
Nazar sokağı, nazar boncuklarından yapmışlar. Bak gördün mü? Siz daha görmüyorsunuz.
Evet, gördüm.
Biz gözümüzle görüyoruz. Ekrana yansımıyor olabilir. Şimdi Nazar Sokağı'na geliyoruz.
Evet, buralarda hep bir kafeler şeyler herhalde sıcak zamanları, sıcak mevsimleri bekliyorlar.
Evet, kapanmış. Ha bak Ayşe, her sokağa isim vermişler, şimdi göreceğim. Burası efendim Nazar Sokağı.
Ha, Nazar Sokağı.
Sonra Sabun Sokağı'na geleceğiz.
Ha, evet. <laughs>
Böyle yapmışlar. Burası Nazar Sokağı. Şimdi buradan çıkalım. Burada da Sabun Sokağı, so, e, sokağı var. Burası da so, Sabun Sokağı olmuş. Bunlar çok güzel buluş, bulunmuş e, şeyler.
Ama sabun sokağı biraz zor ya. Peki bu sabunlar yağmurda falan erimiyor mu?
Eriyordur, yeniliyorlar.
Eri.
Kırılmış falan zaten.
Ha.
Efendim bunlar da Sabun Sokağı. Şöyle erimiş, yağmurda erimiş ama bunlar gül şeklinde yapılmış e, sabunlar.
Evet, erimiş zaten.
E, zannediyorum sene sezon başlayınca tekrar düzenliyorlar. Frigya Konağı.
Altılı bir konak burada.
Aa işte eski apartmanlar bunlar Ayşe.
Şöyle böyle dönüp dönünce mi gel- girelim oraya?
Ve gidelim, yürüyelim, sonra dönelim.
Burası ne sokak? Ha, Lavanta Sokağı.
Ah, Lavanta Sokağı.
Ha, güzel bulmuşlar bunu.
Bu sokakları güzel yapmışlar. Kim yaptıysa bunu bu çok başarılı.
Evet, güzel bulmuşlar.
Yani kimin düşüncesi ise çok başarılı. Burası da Lavanta.
Burada güzel bir konak var.
Kes.
Frigya Konağı demişler.
Lavanta Sokağı nerede?
Bak şu tam önünde güzel bir konak.
Frigya Konağı neresi?
Biz şey takmadık tabii. Şimdi öyle.
Mikrop, mikrofon takmadık.
Mikrofon takmadık.
Mikrofon da arabada.
Biraz zor, evet.
Biraz böyle olacak bu görüntüler. Bir daha mikrofonlarımızı hazır alalım.
Lavanta Sokağı.
Muhtarın da yeri varmış. Bunlar hep kapanmış ya. Sezonda demek ki buralar bayağı geleni gideni olan bir yer burası.
Öyle gözüküyor herhalde yani bu kadar.
Nasıl biz bunları kaçırdık burayı Ayşe?
Ya biz aslında bu bölgede bir tek Eskişehir'e gelip gidiyoruz. Bu sefer biraz vaktimiz olunca, hava da müsait olunca uğrayalım dedik.
Ha, aralara hiç uğramıyorduk.
Hakikaten çok güzel bir köymüş burası.
Sonra bir ara e, bir de drone'la çekim yapıp e, bu alanın, çok büyük bir alan burası.
Ana sokak yenilenmiş herhalde. Alt taraflar yenilenmemiş.
Alt taraflar eski köy evleri.
Ana sokak yenilenmiş.
Aa, şey yapacağız. Siz söyleyin. Bir takım görüntülerle de videomuza eklemeler yapacağım.
Şuradan, şuradan gireceğiz.
Girelim mi oradan? Bundan sonra pek bir şey yok gibi geliyor bana ama gidelim mi?
Burada ne var? Buradan bir şey yapayım ben bakayım. Buradan kaleye gidiyor. Köy meydanı böyleymiş belki. Köy meydanı, köy meydanı böyle diyor.
Nasıl?
Köy meydanına gidelim mi?
Ha, köy meydana gelmedik mi?
Yani böyle ok gösteriyor köy meydanı.
Bunun sesini editlerken büyüteceğim. Yükselteceğim, sesler gitmiyor olabilir.
Ha, meydanda burası.
Meydan burası, evet.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba yavrum.
Sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ederim yavrum, sağ ol. Evet, meydan burası. Bundan sonra biz geriye dönüyoruz.
Buradan asıl şeylere bakalım biz şimdi, kaya evlerine, kaya mezarları.
Ay, Ayazini ka- kalede varmış ama kaleye gitmeyelim Ayşe.
Kaleye tırmanamayız herhalde.
Çok uzak. Bizim.
Sağ olun, sağ olun. Kolay gelsin.
Teşekkürler küçük hanım, sağ olun.
Bakalım şeylere.
Evet, bu köyün meydanına kadar olan bölümü e, zaten e, dikkat et, yolda kapamışlar. Şu anda zemin yapılmış, binalar yapılıyor.
Evet, çok şey güzel yani. Ben beğendim.
Bir dahaki sene, daha önümüzdeki senelerde burası çok ses getirecek bir yer olma ya aday bence.
Evet. Çok güzel hazırlık, en azından alt hazırlık yapılmış. Şurada galiba vardı.
Şuraya bir girelim bakalım. Evet, bunlar hep işte bakın <laughs> soba borusu, soba orada yaşayan var bakın. Görüyor musunuz boruyu bilmiyorum.
Evet, demin e, bahsettin mi sen başında bilmiyorum. Burada Frigya döneminden beri yerleşim var.
Yok. Den baş.
Zaten Frig Vadisi'nin e, bir bölümü burası.
Bir bölümü burası.
Bizim uzun uzun gelip gezmek istediğimiz. E, buradaki bu evler, e, kiliselerde erken Bizans döneminden.
Erken Bizans değil mi? Doğu Roma zamanı aslında. Sonra Bizans'a dönüyor ya Roma.
Evet.
O zamandan kalma. Yürüyelim bakalım şunlara bir bakalım.
Yani e, bunların bazıları iç içeriden e, şeylerle, kanallarla, tünellerle birbirine bağlanmış.
Kanal, tünellerle bir üst katlara çıkılabiliyor falan.
Onun için hatta şey diyorlar işte buraya dünyanın ilk apartmanı diyorlar bazılarına.
Dün ilk apartman yaşamı. Evet.
Ee, şey varmış bizim okuduğumuz yerde mesela tuvaletler varmış.
Ha, hem de Türk, şey, Alaturka tuvaletler ve dışarı açılıyor.
<laughs> Değil mi? Şey, de dışarıya, kayanın dışına doğruymuş şey.
Hacetler dışarı doğru gidiyormuş.
Dışarı atılıyormuş falan.
Şu bacanın olduğu yere yaklaşalım, sonra geri dönelim mi?
Tamam, okey.
Gidelim bakalım. Burada çok güzel. Buralar, buraya bir kafe yapmışlar. Şu anda da burada bir yaşam sürüyor. Gördüğünüz gibi bacadan da tutuyor. Çok, çok güzel. Buradaki apartman yaşamı devam ediyor efendim. Evet. Satılık evimiz var Ayşem.
<laughs> Satılık ev bayağı işi çok ama.
Evet. Çok ama satılık.
Çatı batı yok.
Evet, bu köyün içinde değil mi bu Ayazini?
Ee, aslında burada evet şey çok güzel yani şimdiki yerleşim ve e, erken Bizans dönemi yerleşimi aslında şey bunlar da ev yani.
Eski. Bunlar da ev. E, katlı evler bunlar efendim.
Evet şöyle baksak aslında bak,
Baksanıza böyle gidiyor.
yani demin de bahsettiğimiz gibi bunların aralarında böyle kanallarla açılmış yollarla birbirine bağlıymış.
Bağlanıyor.
Ee, böyle oturma mekanları varmış, geniş oturma mekanları varmış, ocaklar, sarnıçlar. Ee, tuvaletleri demin bahsetmiştik.
Tuvaletler demin bahsetmiştik.
Fakat yani e, güzel, güzel olan işte çağların birleşmesi, zamanların birleşmesi.
Bir de çağımızdaki evler. Evet, bu köy tam o şeylerin içinde.
Evet.
Bu hakikaten yazın burası burası iyi bir turistik bölge.
Evet. Yazın bu taraflardan geçiyorsanız Afyon tarafından bence kesin uğranmaya değer bir yer. Evet, yine köyün sokaklarında geziyoruz. Çok geniş bir alan yani. E, eski mezarlıklar var, evler var, üst katta kale var.
İç içe değil mi?
Yani eski o Bizans döneminden kalan yerleşim yeri de çok geniş.
Sonra Osmanlı dönemi gelmiş.
Evet, sonra Osmanlı dönemi, şimdi burası.
Selçuklu, sonra Osmanlı falan. Şimdi Cumhuriyet, hepsi iç içe girmiş bu binaların.
Evet, evet.
Böyle şemsiyeli bir sokak yapmışlar. Tabii kapalı şu anda ama bence yazın buralar açılıyor.
Çok sevdim burayı ben. Burada şu anda e, buranın, e, bu köyün e, rehabilitasyon sonrası geldiği eski, üsttekiler eski fotoğrafları, alttakiler yeni fotoğrafları. Şöyle yavaş yavaş sizin de gözünüzü yormadan döneyim.
Aslında çok güzel olmuş bu eski hali yeni haline.
Şu anda zannediyorum biz buradayız.
Evet, evet.
Biz bu merdivenden indik. Şu merdiven, şu merdivenden indik.
Evet, evet, tam buradayız. Şuradan indik, şuradayız şu anda.
Evet.
Bir, şuralardayız.
Evet, burası eski hali.
Evet, bu çok güzel bir restorasyon olmuş.
Bu eski hali ve yeni hali. Restorasyon çok güzel olmuş. Şu binanın eski hali, yeni hali. Çok beğendim. Değil mi? Çok uğraşmışlar buraya. Bakın ne kadar şeymiş ya, evler falan kırık dökükmüş çok. Toparlanmış ve turizme burayı kazandırmışlar. Tek tek sizi sıkacağım ama tek tek bunlar bir de e, belge olarak kalsın. Şöyle. Şu gölgem geliyor. Onun için şöyle çekeyim.
Ben de çekileyim, benim de gölgem geliyor.
Şöyle. Şöyle. Ha, burada da bir Ayazini ne kadar eskiymiş, şey yapmışlar, yeni hale getirmişler. Evet, böyle efendim. Evet, burası da e, asillerin e, gömülü olduğu mezar yerli odaları. E, şöyle
Ya burada gene okuduklarımızdan aslında pek bir şey kalmamış gözüküyor yani e, oymalar falan. Medusa başı varmış. Çok benzetemiyorum.
var görünüyor.
Va- Medusa başı mı?
Çok en üstte hafif görünüyor.
E, bir mezarda o, orada gömülü olan e, ailenin, e, karı kocanın e, şeyi varmış.
Ailenin, karı kocanın. Ha, bunun mezar odası.
Evet, buradan gayet net gözüküyor.
Dur bakayım. Ha, bunlar mezar odaları. Şöyle bir yanaşayım.
Evet.
Böyle. O bayağı varmış aşağı burada.
Herhalde aile mezarlığı işte.
Böyle.
Ne enteresan değil mi? Yani şimdi bu insanlar kim bilir neler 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 yaşadılar.
Yaşadılar.
Ne heyecanlar. Şurada aslan var bak.
Ha.
Ne heyecanlar, ne üzüntüler.
Ve sonra
Öldüler. Tahminen öncelikle mezar hırsızları her zaman için arkeologlardan önce gelen, yani bütün dünyada bu böyledir. Arkeologlardan önce mezar hırsızları bulur. Onlar tarafından bir yağmalanır.
onlar zaten halletmişlerdir.
Şimdi de biz boş mezarlarını görüyoruz.
Bir de şu tabelasını göstereyim size. Okumanız zor olur ama gene de olur ya. Evet, böyle efendim.
Ee, şimdi e, burada da enteresan bir şey var. E, kaya mezarları var burada, yani eski şehrin nekropolü ve de e, aşağıdakilerde gördüğünüz gibi şimdiki Ayazini köyünün e, mezarlığı, yani iki mezarlık birleşmiş. Gördüğünüz gibi bu da enteresan yani asırlardır aynı yer. Şurada güzel bir mezar var. Asırlardır aynı yerde mezarlıklar.
Evet, burası dünyanın ilk apartmanıdır diye bir tabela var burada. Okuyayım onu. Burası Midas'ın kızı Suna'nın hastalığına şifa bulmak amacıyla gittiği Gazlı Göl'ün şifalı sularından geri dönerken döndükten sonra yaşamını devam ettirdiği dünyanın ilk apartmanı olarak önemini korumaktadır. Apartman içinde yer alan Altıruka tuvalet ise dünyanın en eski tuvaletidir. Evet, böyle bir yer. Buranın e, drone ile çekilmiş görüntülerini de aldım ama bu cephesini almamışım. Esas bu cephe önemliymiş. Artık kaldırmayayım. Şu cephesini almıştım. Ama bu cephe daha güzelmiş. Niye onu yakalayamamışım? Önemli değil. Yapacak bir şey yok artık. Geliyorum.
Gel buradan çok güzel yol yapmışlar.
Drone'la bu cepheyi çekmemişim. Şu kenar cepheyi çektim ama yeterli.
Bak şuradan çok güzel aslında buraya bir set yapmışlar. Şuradan geçersen bir yan tarafa geçişe rahat geçebiliyorsun. Şuradan içeri girebilirsin.
Ha, güzel değil mi?
Güzel güzel.
Gireyim mi? Sen gi...
Yani böyle gel istersen, böyle daha şey güzel. Burada böyle demin şey diyordum. Burası böyle şey manzaralı evler. Vadi manzaralı yan yana site gibi.
Evet. Evet.
Böyle gidiyor.
Aa, bayağı... Oo.
Gidiyor gidiyor daha.
Ben burayı çekeyim drone'la Ayşe tut.
Tamam, evet, bir de bu tarafı şey.
Burayı çekeyim. Burası güzel yer. Ben burayı görmedim.
Yani e, aslında burası şey, yani biz maalesef gene çok uzun kalamayacağız, birazdan ayrılacağız. Ama bir gün çok rahat böyle doğa yürüyüşü, evler çok ideal bir yer yani.
Yapmak için ideal. Bir de Gazlı Göl yakın galiba.
Buralar Gazlıgöl kaplıcaları varmış, evet, yakında demin bir çiftle tanıştık.
Orada kalıp buraya uzatıp uzanıp gelip gitmek de olabilir.
Yani yürüyüş için muhteşem bir bölge. Böyle gidiyor sitemiz.
Evet, site.
<laughs>
<laughs> Vallahi site işte. O zamanın sitesi.
Resmen site, evet, yani yan yana yan yana evler.
Buradaki müteahhit de her yerden, her toprak karış metreden faydalanmak istemiş anladığım kadarıyla.
Faydalanmış değil mi?
Bir sürü ev koymuş küçücük bir alana. Evet böyle. Ben şimdi gideyim de bu cepheyi drone ile çekeyim.